Evet, herkese merhabalar diyelim. Ee, yeni videoda karşınızdayım. Bu videoda G T A beşteyiz yine. Görev on beş. Yani yanlış şey yapmıyorsam görev on beş. Trevor, e, mister Philips Indus-, Endüstri görevi galiba. Bu görevde şimdi ne yapacağız? Kısaca ondan bahsedelim. Bu görevde şimdi bir tane bar gibi bir yere gideceğiz. Gece kulübü gibi değil de yani bar gibi diyelim. Şimdi oraya gideceğiz. Oradan sonra iki tane, e, adam alacağız. Sonrası da videoya kalsın. Bu arada zaten şu anda yoldayız. Şu anda bir şey olmayacak. Ee, tam ekranı izliyorsanız hemen çıkın, abone olup videoyu beğenin. Daha fazla hani videolardan hemen haberdar olmak için de, e, bildirim şeyi var orada. Zil şeyi. Ona basın ve tümü deyin. Böylelikle attığım videonun anında bildirim gelecek size. Evet, şimdi gidelim. Dağ bayır gidiyoruz. Kısa olsun diye ben buradan gidiyorum. Ee, her yerde de taş var ya. Evet, şimdi geldik neredeyse. Şöyle gidelim. Evet, bar gibi dediğim yer burası. Ee, şimdi ineceğiz burada. C, görev C. Mesela siz de haritada bakarsanız bu C görevi, e, kanalda var artık yani. Evet, girelim. Burada bu iki gerizekalıyı seyrediyoruz. Burada bu abla var. Bize bir şeyler diyor. Heh, şimdi bak bu iki tane adamı aldık ve gidiyoruz. Şimdi görev verdi bize. Şimdi oraya gideceğiz. Bak, Met laboratuvarı diyor. Yani şu Breaking Bad'i izleyenler bilir. Metamfetamin var. Yüksek ihtimalle onun laboratuvarı, çünkü Met'in kısalt, metamfetaminin kısaltması öyleydi, başka bir şey değilse.
Sure your boss don't want this crank for his own personal consumption?
Odur.
No, no. Mister Cheng Senior is very specific.
Böyle gidiyoruz şimdi.
He wants a good, reliable source of methamphetamine.
Evet, ilerleyen, e, dakikalarda tekrar geçeceğim.
We will buy from you here and distribute using established networks.
Şimdi yoldayız böyle.
I'm worried that might dilute what our operation's all about. We're part of the slow meth movement, bio-regional, locavores only. Mister Cheng Senior has much money. I wouldn't be the first man to throw morals out the window for a paycheck.
Evet. Burası Met laboratuvarı galiba. Aa, buradan bu adam çıkıyor.
Whoa, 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 manners, chef. These are our guests.
Adam saçına bak ya. Evet, ha. Çatışmadayız. Burada şimdi bu adamları öldür... Ya bu görev zaten kolay. Yani bunu yapamayacağınız bir şey yok bu görevde. Böyle gidiyorsunuz işte. Bak. Bak, sıkıyor bize. İşte burada böyle çatışıyor. Devam edelim. Şurada üç tane kaldı.
This what you came for?
Evet. Aa, sıktı. Ya şu benzinlik patlamıyor.
Clean 'em up, chef.
Benzinlik değil ki lan bura, doğru. Benzinlik mi? Bunu göremiyorum. Karanlık.
Shit, man, they're through the fence! We better get on this!
Şefin yanına git diyor. Follow. Onu takip et diyor, pardon, aynen yanına git takip et.
Oh, they're coming this way!
Evet. Ah, buradan şuna da sıkalım, tamam. Evet, şef. Gidelim. Evet. Nereden lan? Nerede? Üst katta değil mi? Üst katta galiba ya. Bu ne kötü ev. Burada mı yapılıyor ya?
They're coming up here!
Return to chef. Ha burada burada. Burada mı? Yo. Aşağı bir. Ha buradaymış ya.
They got the whole contingent here!
Aşağıda diyecektim. Sık şunu, sık sık bak.
I'm entertaining clients!
Kaçtı. Yani işte arkamızda. Şunu bir sıkalım. Tamam, şimdi arkamızdaki geri zekalı öldürememiş ya. Neyse tamam.
I'm starting to think they really want to kill me!
Ne yapıyoruz lan? Hadi bir şey söyle. Ha adamlar gelmiş.
They're coming around back!
Hadi bakalım. Kap ya çekilsene, bu ne ya? Dur, kaldık burada, adamlar sıkacaklar.
Follow me!
Ha ha. Ha şef. Tamam takip ediyoruz işte ya. Ha hadi.
Get in some cover!
Evet, burada bir çatışma çıkıyor. Yani bu çatışmaya işte bu çatışmayı bitiriyorsunuz.
You've gone and made this personal!
Ondan sonra bir yere götürüyor sizi galiba. Dur, bakalım.
Grenade launcher!
Get off my property!
There's another car over there!
Now I really am gonna put you out of business!
It's eating into our cooking time! I think they're coming through the shop! Let's get to the front!
Yes, chef!
Get down! They're coming through the door!
Hey, here he is! Come on, you Azteca scumbag!
We've got them on the back foot! Come on!
Stay off our turf!
Go back to the lab and get me a damage report!
Var.
I should uh, check on the Chinese delegation.
Şimdi İçeriye gireceğiz herhalde.
They might be catching a chill.
Bunu takip edeceğiz. Icebox diyor. Soğuk bir şey diyor. Yukarıda ama galiba. Sarı şeye gidin. Burada yok. Nerede lan bu? Dışarıda galiba. Dur şuralara da bir bakalım. Ha, bu buraya geldi. Evin haline bak ya. Hacı <laughs> çok kötü halde. Camdan bir atlamayı deneyelim şu camı kırıp. Şu bir çekilse şunun kolu. Atla. Yok. Dışarıda mı bu? Galiba dışarıda ya. Bakalım. Burası da tam korku filmi gibi yer ya. Hah, şurada, evet evet.
There! Time to recommence the tour, gentlemen.
Aa, iki. Allah Allah ya. Konuşuyorlar işte.
I think we have seen quite enough.
<laughs> Şimdi burayı bıyıkları dolmuş lan. Evet, görev burada biter. Mission passed. Bu görevde dediğim gibi kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla hani oyun öneriniz varsa bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Ee, aa, araba geçiyor. Ha. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs>